Ankara yirmi ikinci Ağır Ceza Mahkemesi bir karar veriyor. Selahattin Demirtaş'ın tahliye talebiyle ilgili. Şimdi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bir ihlal kararı veriyor. Aslında Türkiye'deki birçok siyasetçinin başına gelen bir durum. Bir diyor, siyasi davranıyor mahkemeler. İki, uzun süren tutuklamalar var. Üç, somut delil kavramını bir kenara atmışsınız diyor. Ve üç noktada ihlal kararı veriyor. Ve bugün bu karara rağmen mahkeme tahliye talebini reddediyor. Şimdi barış süreci, çözüm güzel ve dillerde de bir demokrasi var. Ama görünen durum otokrasi. Görünen durum hiç hoş değil. Bakın Silivri'de bugün birçok siyasetçinin tutuklu olması, uzun süreden beri tutuklu kalması, somut delil kavramının bir kenara itilmesi, bu kararların siyasi olması Türkiye'yi dünya nezdinde küçük düşürüyor ve mahkemeler maalesef ki hukuka, adalete karşı direniyor. İşte mecliste bunu konuşamıyoruz. Önce Türkiye'yi özgürleştirmemiz lazım. Önce ceza yasalarını değiştirmemiz lazım. Önce bu kadar kolay siyasilerin tutuklanmasının önüne geçecek tedbirleri ceza usul kanununda almamız lazım. Bunları yapmadan, bu adımları atmadan, önüne gelenin bu kadar kolay tutuklandığı bu iklimi değiştirmeden Türkiye'de barış, demokrasi, çözüm olmaz. O yüzden mahkemenin kararını kınıyorum. Teşekkür ediyorum.